Gayet güzel geçti. Kızımla konuştuk güzel güzel. Öpüştük, barıştık.
Öyle mi?
Hı.
Hı. Bana da Aylin'den başka bir adım var mı diye sordu.
Bana da anneme taktığım başka bir isim var mı diye sordu.
Benimle ilgili bir şey kafasını kurcalıyor ama...
Acaba Aylin bir şey söylemiş olabilir mi?
Bence konuyu sürekli bana getirmesi gitmemle ilgili olabilir.
Olabilir. Benim telefonum değil mi o?
Hı. Aylin mesaj bırakmış.
Tamam, bırakmışsa bırakmış. Sileriz, olur biter.
Önemli olabilir.
Aylin'in gönderdiği hiçbir şey umurumda değil.
Nejat yapma. Kayra ile ilgilidir belki, ben dinleyeceğim.
İyi tamam. Sen dinle o zaman. Ben gidiyorum. Telefonu getirirsin.
Madem beni görmeye tahammülün yok, belki sesli mesajımı dinlersin Nejat. Sizi neden terk ettiğimi öğrenmek istiyorsun değil mi? Belki anlatacaklarım bir nebze de olsun içini soğutur. Beni her zaman tek çocuk olarak biliyordun değil mi? Halbuki benim 5 yaşına kadar bir kız kardeşim vardı. Ela. Ela bir kaza geçirdi. Maalesef çok erken ayrıldı yanımızdan. O gittikten sonra ben de yaşadım diyemem aslında. Annemden gördüğüm tek şey saf nefretti. Küçük kızını benim öldürdüğümü düşündü hep. Bazen haftalarca kilitlerdi beni. Bazen karanlıkta bırakırdı. Bazen aylarca suratıma bakmazdı. Bu işkence yıllarca sürdü. En son evden ayrıldığım gün iyi olan kızım öldü ama maalesef diğeri hayatta dedi. Biliyor musun Nejat? Ben bir ömür boyu bu yükle yaşadım. Kayra doğduktan sonra da tamamen paniğe kapıldım. Ya ben de anneme benzersem? Onun bana yaptığı gibi ben de kızıma zarar verirsem? Ya o da benim annemden nefret ettiğim gibi benden nefret ederse?
Bunları sana hiç anlatmadı mı?
İlk defa duyuyorum bu hikayeyi.
Devamını da dinleyelim bence.
Bilmiyorum.
Seni neden terk ettiğini merak etmiyor musun?
Paranoyalarım arttıkça kızıma dokunamaz hale geldim. Hiçbirini sana da anlatamadım. Ben anne olmaktan çok korktum Nejat. Korkup kaçtım. Kaçtım ama sizden değil, ben kendimden kaçtım.
Nejat bir şey oldu, kaza mı oldu, bir şey oldu.
İyi misiniz? Kanaması var. Ambulans çağır. Yok mu yardım eden? Kanaması var.
İyi günler. Aylin Kaya Yılmaz. Oda numarası kaç?
Yakını mısınız?
Eşiyim ben.
Tabii.
Durumunu öğrenebilir miyim? Ciddi bir şey mi?
Bir saniye. Servise alınmış kendisi. 359 numaralı oda. Buyurun.
Nejat ben gelmeyeyim. Sadece yakınları dedi, sen git.
Nejat nasıl buldun beni?
Mesajını dinledim. Kalkma, rahatsız olma. Birkaç hastaneye aradım, burada olduğunu öğrendim. İyi misin?
İyiyim, merak etme.
Nasıl oldu?
Önemli bir şey değil, benim dikkatsizliğim yüzünden küçük bir kaza.
Aramamı istediğin birileri var mı? Annem filan?
Annemi senden çok daha uzun zamandır görmüyorum. Nejat, Suna'ya benim yüzümden kızma lütfen. Ben emrivaki yaptım kıza. Kendim gittim Kayra'nın okuluna. Sandım ki Kayra ile geçirebileceğim bir gün var, o da o gün. Gerçi onu da beceremedim ama.
Ben bilmiyordum hiç. Yani kardeşini filan.
Sadece sen değil ki kimse bilmiyor. Bak Nejat, biliyorum sizi terk edip gitmemin savunulacak hiçbir tarafı yok. Ama ben en çok bilmeyi hak eden kişiyi seni arkamda bırakıp gittim hiçbir şey söylemeden. Bilmiyorum Nejat, belki yüzüne söyleyemedim, belki cesaret edemedim. Ama şimdi olduğu gibi biliyorsun.
Beni affetmesen de anlamanı umut ediyorum.
Anlıyorum.
Bu arada mahkeme gününe kadar Fransa'ya döneceğim. O gün okulda Kayra'ya güzel bir tablo çizemedim. Beni böyle hatırlasın istemiyorum Nejat. Eğer gitmeden önce son bir kez düzgün bir şekilde kızımı görmeme izin verirsen beni çok mutlu edersin. Lütfen.
Geçmiş olsun sana. Düşüneceğim. Küçük bir kaza geçirmiş. Önemli bir şey yok.
Kaza mı? Başka bir şey söyledi mi?
Ne gibi?
Hani ne bileyim canım, merak ettim. İlgilenecek biri var mı yanında?
Yok ama zaten çıkacakmış hastaneden.
Ha. Ailesini falan ara istersen.
Bende numaraları yok ki. Ailesiyle hiç görüşmüyordu.
Ya. Sizden başka kimsesi yoktu yani. Ne oldu?
Kayra'yı gitmeden önce görmek istiyor. Son defa.
Sen ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Ama eskisi kadar katı değilsin. Çünkü duydukların birçok şeyi değiştirdi, değil mi? Bence sakin bir kafayla dinlersen ailenin sebeplerini anlarsın Nejat.
Her şey o kadar karıştı ki. Gerçekten bilmiyorum.
Peki doğru söylediğini düşünüyor musun?
Yalan söylese anlardım.
Peki ya Aylin gittiği için o kadar da suçlu değilse?
Hiçbir şey değiştirmez. Bak Suna. Sebebi ne olursa olsun Aylin bizi terk edip gitti. Onunla hikayemiz orada bitti. Ben yıllar sonra ilk kez birine seni seviyorum dedim. Bu cesaret bir cevabı hak etmiyor mu sence de?
O iki kelimeyi söylemek benim için hiç zor değil. Ama daha uzun bir cevap vermek istiyorum. O yüzden ayaküstü konuşmasak.
O zaman konuşabileceğimiz bir yere gidelim.